E, yeni maddelerden bir tanesi de E K sekiz on iki, e, veri sızmanın önlenmesi.
Evet.
E, bu e, tabii ki bir takım araçlar var. Denetçi olarak biz nelere bakacağız?
Biz burada ilk başta firmanın hangi verilerini gizliliği dış taraflara karşı korunması gerektiğini aslında ortaya koymamız lazım. Zaten siber güvenlik, e, bilgi güvenliği özelliği attribute'üne baktığımız vakit biz de oradan görüyoruz.
Aynen.
Buraya baktığımız vakit buradaki verilerimizin şirket dışına çıktığı kanallar neler olabileceğini daha sonrasında ortaya koymamız lazım. Ve bu kanalların da bu veriler ışığında, bu hassas dışarıya karşı hassas olan verilerin ışığında izlenmesi gerekiyor. İzlemek yeterli mi diye bakacak olursak hemen kontrol türüne bakıyoruz. Hem önleyici, tespit edici, siber güvenlik kavramı olarak da koruma ve tespit edici olarak görünüyor. Buna bağlı olarak hem önlememiz gerekiyor, bloklamamız gerekiyor.
Hmm.
Buna bağlı olarak denetçiler bunu önleyici kontroller içerisinde yer alıp almadığını kontrol etmesi gerekiyor. Tespit edici tarafta da eğer böyle bir veri sızıntısıyla karşılaşıldıysa bunu tespit edici kontroller de uygulanıp uygulanmadığını da bakması gerekiyor. Burada dediğim gibi iki ta, illaki ma, e, otomatize edilen tool'lar olmak zorunda değil ama bunu manuel olarak da farklı şekillerde de gerçekleştiriliyor olabilir. İnşallah.